Gerçekten mi? Yani yüzüme bile bakmayacak mısın? Özledim ben seni. Biz artık böyle mi olacağız yani?
Bunun sorumlusu sensin.
Ayaz, ben senin annenim.
Öyle misin gerçekten? Bence bir anne böyle davranmaz. Hele ki benim annem. Öykü'ye yaptığını unutmadım. Kolay kolay da unutacağımı zannetmiyorum.
Ben dün aradım o kızı.
Öyküyü!
Ay, ay neyse, işe geri gel dedim. Bağırdı çağırdı bana telefonda. Yani böyle bir zihniyet karşısında ne yapabilirim sence?
Ya mesela böyle konuşmayı bırakabilirsin. Kullandığın kelimelere dikkat edebilirsin. İçten davranabilirsin. Zaten istesen de sana dönmeyecek. İşe falan ihtiyacı yok. Derin diye bir fotoğrafçının yanında çalışmaya başladı.
Aa, derin. Şimdi anlaşıldı. Demek ki o yüzden benimle böyle konuşmaya cüret etti.
Sen hiç değişmeyeceksin. O zaman ben de değişmem. O halde beni özlemeye devam edersin.